Galatasaray tarihinin en önemli kalecilerinden biri, sahadan gelen, çimleri ısıran, onun tabiriyle sevgili Kerem'e bir soru sormak istiyorum. Arrigo Sacchi kimdir? Futbolun duayeni Kerem Bey. Bilir misiniz?
Şafak'cığım seni muhatap almıyorum.
Neden?
Şimdi bak bir şey
Cevap veremediğin için mi?
Seni muhatap almıyorum.
söyleyeceğim.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Senin saygısızlıklarını da muhatap almıyorum.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Israrla da aynı konudan gelmeye çalışma.
Yo yo. Arrigo Sacchi, bak ben sana söyleyeyim.
Sen çok saygısız bir insansın. Konuk olduğun programda bile saygısızlığa devam ediyorsun.
Ben sana söyleyeyim. Hayır hayır.
Burada herkes sana hoş geldin diyor.
Sevgili Kerem.
Saygı duyuyor
Arkadaş.
Araya girmek durumundayım.
ama sen saygısızlık yapıyorsun.
Sevgili Kerem, ben saygısızlık yapmadım. Sana bir soru sordum ve onur ettim.
Bakın bir şey söyleyeceğim.
Şunu sormak istiyorum sadece. Arrigo Sacchi kimdir biliyor musun? Bilmemek ayıp değil. Öğretebilirim. Ki ben Twitter fenomeni de değilim. Ben 10 senedir basın mensubuyum. Akredite biriyim. İlk defa da televizyona çıkmıyorum. YouTube açıp bakabilirsin. Ama şunu ilave edeyim. İyi bir jokey olmak için önce at olmaya gerek yok diyen adamdır Arrigo Sacchi.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Senin
Bakın TGRT
Bir dakika
sağdan geliyor olman,
adına bir şey, TGRT
Cem bir dakika.
senin
adına söylemem lazım.
Cem çok önemli.
sağdan geliyor. Bak sen bunu sevgili Bülent'e de yaptın çünkü.
Söylemem lazım.
Onu kendi
Sabri abi söylemem lazım.
Sen Bülent'i sen mi koruyacaksın?
Sabri abi söylemem lazım.
mesleğinden vurdun.
Bülent'i sen mi
Gel.
Hayır bak
koruyacaksın?
Bak burada şahsi
Sen
ben kimseyi kavurmuyorum bak
bir şey
Bir Sergen Yalçın neler
ama
Bülent'i sen mi koruyacaksın?
söyledi bir izleyebilir miyiz
hayır, onu kendi mesleğinden
Sen Bülent'i
arkadaşlar?
vurdun çünkü.
sen mi koruyacaksın?
Gerekirse korurum.
Sergen Yalçın neler söylemiş izleyebilir
Önce şunu söyleyeyim. Sergen Yalçın tabii ki daha çok erken ama %99 herhangi bir sürpriz olmazsa 2+1 yıl daha Beşiktaş'ta uzatacak.
Sözleşme imzalı. Tamam.
Yani beklenen bu. Camiada ser verip sır vermiyorlar ama altta dolaşan lobilerdeki dedikodular bu. Bir ikincisi biraz önce Beşiktaş'ın fikstüründe tabii
Dur soruyu sorayım o zaman. Bu sonuca bağlı mı, endeksli mi yoksa şu arada mı bu imza bekleniyor?
hayır, şu an itibariyle Beşiktaş buradan Allah korusun şampiyonluğu verse de Beşiktaş yönetiminin bu düşüncesinin değişeceğini zannetmiyorum.
Hı. Peki 2.
2+1. İkincisi Oğuz Bey'e bir ilave yapacağım. Galatasaray maçıyla alakalı. Matematiğe göre Beşiktaş Türk Telekom'a gidene kadar 5'te 5 yaparsa 6 puan farklı gidiyor Galatasaray karşısına.
Hı hı.
Yenilse dahi 3 puan farkla devam ediyor. Ben o dakikadan sonra Beşiktaş'ın şampiyonluğu bırakacağını düşünmüyorum açıkçası.
Çok su akar köprünün altında şu an.
Yani o dakikadan sonrasını düşünmüyorum. Yani Beşiktaş'ta çünkü 5'te 5 yaptığında biter.
Saygı duyuyorum.
Ama sen de 5'te 5 diyorsun yani oraya.
Tabii 5'te 5'te
5'te 5'te, tabii 5'te 5'te
Yani diyorsun
giderse,
bayağı büyük avantaj.
ki Türk Telekom Arena'ya, Türk Telekom stadına Beşiktaş 6 puan cebinde giderse anlarım.
farklı giderse
Her şey biter.
Tamam.
her şey biter. Ve şunu da ilave edelim. Beşiktaş'ın 11 maçı var. Bir de Kayseri maçı var. Biraz önce verdiğimiz fikstüre ilave olarak. Ben fikstür açısından değerlendirdiğimizde Alanyaspor maçı, Erzurumspor maçı ve Karagümrük maçı. Bu maçların özelinde Beşiktaş eğer ki kazanırsa ligi bitirir.
En başta da söyledim sevgili Sabri Ugan. 2.24 puan ortalamasıyla oynayan bir Beşiktaş var. Mesela Fenerbahçe'yi konuştuk. Fenerbahçe'deki bence temel sorun şu. Türk milleti olarak biz dara düştüğümüzde çok güzel İMC yapıyoruz. Allah korusun doğal felaketlerde öyle bir bağlanıyoruz ki dünyada örneği yok.
Savaş zamanları.
Savaş zamanları, kıtlık, Allah yaşatmasın tekrarını. Ama Fenerbahçe'de şu an İMC usulünün dışında mesela ben Erol Hoca'nın açıkçası şu yüzden başarısız gözüktüğünü düşünüyorum. Bu kadroyu Erol Bulut kurmadı. Bu kadroyu Ali Koç yönetimi kurdu.
Ama şimdi bir dakika.
Şöyle söyleyeyim. Beşiktaş önümüzdeki maçlarda 20 puanı aldığı an, ki bence şu an 2.24 maç başı ortalamasıyla oynuyor. Ortalama 80-84 bandında şampiyonluğunu ilan eder. Dün Fenerbahçe karşısında detaylarına biraz sonra gireceğimiz maçta eğer o 89. dakikada gol gelmeseydi şu an Beşiktaş şampiyon diyebilirdik herhalde. Fakat
Derdik, ondan sonra kızarlardı bize algı yapıyorsunuz diye.
artık Sergen Yalçın algının kralını yaptı. Ligde derbilerin kralı oldu. Ligde tabloyu değiştirdi. Hemen şöyle sorayım o zaman Sabri abi sana. Sezon başındayız. Bu kadrolar geldi. Birisi sana dedi ki 29. hafta, ki Beşiktaş'ın oynadığı maç sayısı olduğu için söylüyorum. 29. haftada tablo şöyle. Beşiktaş bir maç eksikle en yakın rakibine 2 puan, 3 puan. Devamındaki 5 takım 30'ar maçta Beşiktaş'ın arkasında. Beşiktaş'ta toplamda ilk 11'in dışında bir Rıdvan girip çıkıyor N'Sakala'yla. Bir de N'Koudou. Yani 13-14 oyuncuyla şu tabloyu sağladı. En çok gol atan takım oldu. Üzerine bütün pozisyonlarda da defansta, forvette, kanatta en başarılı takım. Altına imza atar mıydın? Tamam, hemen kabul ediyorum bu tarihte lig oynanmasın. Bir Beşiktaşlı olarak düşünsen.
Yok bak.
Beşiktaş Sergen Yalçın önderliğinde sahada kalarak geldi. 29 hafta boyunca. Ne etekleriyle dövüştü, ne rakipleriyle dövüştü. Topu koşturdu, futbolu konuşturdu ve sahada kalarak geldi. Hatırlayalım, 2 hafta önce Sergen Hoca'nın bir basın toplantısı vardı. Ne dedi? Biz sahada oynayacağız dedi. Sahada kalacağız dedi.
Ama hakemlerin arkasından
Ben senin o şekilde bir yorum yapacağına imkan vermiyorum. Öncelikle futbolu
Yok öyle bir şey yok zaten.
Tabii tabii.
ve tribünü bilen ve Beşiktaş'tan yetişen semt olarak birisi.
Saat gece yarım falan herhalde.
Hayatta böyle bir şey yapmam zaten.
Ama şunu söyleyeyim.
Son
Beşiktaş'ın <coughs> tarihini bilmeyenler Beşiktaş'ı şöyle anlatırlar. 26 gencin Serencebey'de kurduğu Beşiktaş Jimnastik Kulübü. Ya da çok özür diliyorum, tırnak içinde cahiller der ki arabacı takımı. Oysa Beşiktaş Atatürk ve silah arkadaşları tarafından teşkilat-ı mahsusa masalarında kurulmuştur.
Arabacılık o dönemde farklı bir şey.
Beşiktaş bu ülkenin can damarıdır.
Arabacı derken başka
Şimdi
Arabacı takımına da
bir ifade
Tabii tabii tabii.
örnek getire, onu da anlatayım.
var orada.
Arabacı başka bir konu.
onu yanlış anlıyordu insanlar.
Onu da söyleyeyim. Onu da söyleyeyim. O yüzden tırnak içinde cahil dedim. Öyle anlayanlar için.
Anladım.
O dönem ülkenin içinde bulunduğu sıkıntılarda spor yapan ülkenin ilk spor kulübü olan Beşiktaşlı sporculara Atatürk tarafından şöyle bir şey var.
Şafak.
Konuşuyor silah arkadaşlarıyla yine o dönemde paşalarla. Bizim bu adamlara, bu çocuklara, bu gençlere bir şey yapmamız lazım. Ülkenin durumu ortada. Ne yapalım? Aynı şu anki servis düzeni. Sarayın arabalarıyla belirli noktalardan o çocukları toplayıp antrenman sahasına götürüyor.
Tamam. Tamam.
Bundan 20-30 sene, 40 sene sonra Beşiktaş'ın tarihini bilmeyen adamlar çıkıyor. Beşiktaş'a arabacı takımı diyor.
Bunu yeterli anlatamamışsınız demek ki tarihinizi taraftar.
Bir ilave de yok, ben anlattım.
Şahsın için söylemiyorum.
Bazılarının işine gelmedi abi.
Çünkü insanlar daha az
Ama tekrar
İşine gelmedi.
biliyorlar bunu. Daha az biliyorlar.
söylüyorum bakın, Beşiktaş'ın genel olarak söylüyorum, özür dilerim lafını böldüm.
Ama
Ben çok monolog sevmem, diyalogtan yanayımdır, kusura bakma.
tamam.
Bir dakika, diyalog burada da diyalog zaten.
Tabii yani şey anlamında söyledim, böldüğüm anlamında söyledim. Ben tekrar söylüyorum, Beşiktaş Jimnastik Kulübü'dür. Bununla gurur duyarız. Ama teşkilat-ı mahsusa masalarında kurulmuştur.
Ama bunda bir şey yok zaten.
Şimdi bir dakika.
Bu çok önemlidir.
Ben hemen bir cümle
Şimdi
Beşiktaşlar sosyal medyadan ne olur hakaret etmesinler
Diyor da bana çaydan acaba
Etmezsinler. Ben de şunu söyleyeyim.
kimseye. Bunu bir kere söyleyelim.
öyle bir şey söylüyor.
Ben
Beşiktaşlar sosyal medyadan hiç
Sabri abi.
Galatasaray'ı ben hemen söyleyeyim.
kimseye hakaret etmesinler.
Mesela
Etmemeliler.
Galatasaray'ı şöyle şanslı
biz bu
Yakışık almaz.
buluyorum.
sadece
hafta hep Rize'ye yenildik de hep çay
Yakışık almaz. Bizim spor camiasında da, ülkede de en büyük sıkıntımız şu. Herhangi bir şey eleştiriyoruz. Güzel. Stüdyoda futbolu eleştirdik. Peki çözüm önerin ne? Yok. Hep altı dolu eleştiriler yapmıyoruz. Şimdi kulüplerimizin hepsi teknik olarak batık dedik değil mi? Devletimiz elini çekse sıkıntı. Abi çözüm önerisi şu. Bize Özhan Can Aydınlar lazım. Rahmetli. Bugün de ölüm yıldönümü. Bize Süleyman Sebalar lazım. Bize Özkan Sümerler lazım. Bize Hasan Doğanlar lazım. Bu birinci çözüm önerisi. İkinci çözüm önerisi ise şu. Siz hiç Chelsea'nin ya da Barcelona'nın kürek takımını duydunuz mu?
amatör branşlara geliyorsun.
Hayır, hayır.
Yok orada ama şöyle onu Şafak Bey şöyle bir bilgi vereyim.
Yok, şunu bitireyim. Şimdi bizim bir kere futbol kulüplerinin, çok özür dilerim şunu bir unutmamak için bölüyorum kusura bakma.
Orada şöyle
Futbol kulüplerinin bir kere futbol kulübü olarak ayrılması lazım.
tam da onu söyleyecektim.
Taraftarın anlayacağı dilden Fenerbahçe FC,
Mesela
Ya Şafak zaten Avrupa'daki
Beşiktaş FC. Bir
Fenerbahçe'de
kulüplerde formalarında FC yazıyor zaten.
üçüncüsü de şu. Bakın Bayern Münih şu an dünyanın dinamosu değil mi? Avrupa'da. Oliver Kahn diye bir futbol devi vardı bu dünya futbolunda. Bu adamlar Oliver Kahn'a bundan 2 sene önce dediler ki sen git şu anki mevcut Bayern Münih CEO'sunun yanında staj yap. Oliver Kahn'dan bahsediyoruz. Ve bu adam staj yaptı ve şu an Bayern Münih yönetiminde görev aldı.
Gel Türkiye'ye.
Alman milli takımının şu anki bir sonraki hatta daha da sonraki hocası bellidir. Bizde öyle değil.
aynen. Bak bir katkı yapabilir miyim dediğine.
Bizde futbolda tabii ki bizde futbolu bilenler ve futbolun içinden gelenler yönettiği an işte bu paralar harcanmayacak.
Şimdi Fenerbahçe